Sezonun ilk devresinin tamamlanmasıyla birlikte Galatasaraylı futbolcular tatile çıktı. Gabriel Sara açısından ise tatili unutulmaz hale geldi. Brezilyalı oyuncu, Juventus ve İtalya futbolunun efsanesi Alessandro Del Piero ile karşılaştı. Yakalamışken bir de fotoğraf çektirdi. Fiziğini nasıl K O R U Y O R M U Ş. Sambacı, bu kareyi de sosyal medya hesabından da paylaştı. Doğal olarak sarı kırmızılı taraftarlardan çok sayıda yorum geldi. Şu tarzda ifadeler kullanıldı, bu yaşta fiziğini nasıl koruyormuş diye sor. O kadar yanına gitmişsin, adama futbolla ilgili bir şeyler sor. J U V E N T U S T A yedi yüz beş maç. elli bir yaşındaki Alessandro Del Piero, Juventus'taki milli futbolcumuz Kenan Yıldız için de idol. Kenan daha önce defalarca kendisine örnek olarak Alessandro Del Piero'yu aldığını söylemişti. İtalyan efsane, milli takımla çıktığı doksan bir karşılaşmada ülkesi adına yirmi yedi gol kaydetmişti. Juventus'ta ise tam yedi yüz beş maçı var. iki yüz doksan gol ve yüz yetmiş dört asistle adını unutulmazlar arasına yazdırdı.